Efendim selamlar. Keyfiniz yerindedir diye umuyorum. Kupa kazandık 9 sene sonra. Hani benim keyfim yerinde. Maç başlayana kadar çok umursamıyordum çoğunuz gibi. Pek çok Fenerbahçeli de hani aman halini görüyorum kupayla alakalı olarak ama önemli. Yani bir şey kazanmayı özlemişim. Bu önemli. Yani çoğunuzda da aynı durum vardır diye umuyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. Ve keyiflenmişsiniz diye umuyorum. İki, bu takımla alakalı bak işte Önder Özen başta birkaç yorumcunun benzer şeyleri söylediğine denk geldim. Takım oluşturmak, takımdaşlık kurmak, işte o takım kimyasını oluşturmakla alakalı olarak birlikte bir şeyler kazanmak, birlikte bir şeyleri kutlamak durumu önemli diye. Yani bu işin bilimini bilen bir adam. Önder Özen pek çok konuda aynı fikirde olmasak da çok saygı duyduğum isimlerden bir tanesi. İşkembeden sallayarak konuşan diye. Yani eğitimini de almış, tez yazmış falan bir adam Önder Özen. Yıllarca bir sürü kulüpte çalışmış bir adam. Takım kurmayı bilen, takım kimyasını anlayan bir insan olarak hani o önemini söylüyor. Bence de hani kupa finalindeki oyuncuların yüz ifadelerini gördünüz muhtemelen. İşte Arda'nın, Ferdi'nin hallerini, Altay'ın dayı halini, işte Zayt başta başka oyuncuların hallerini, yabancıların nasıl olaya dahil olduğunu. Mesela iç transferde bunun etkisi olacaktır. Yani Arda ben bir sene daha işte 2 sene daha Fenerbahçe'de kalayım, Fenerbahçe'de bir şeyler kazanayım motivasyonu sahibi olacaksa eğer, hemen işte transfer olmayayım Avrupa'ya diyecekse eğer, bundaki etkenlerden bir tanesi, ne kadar büyük etken olur bilmiyorum tabii ki ama bu etkenlerden bir tanesi bu kazanılan kupa olur muhtemelen. Bu olumlu. Zayt Fenerbahçe'de kalacaksa mesela, kalmak isteyecekse bu kupanın bir etkisi olacaktır illa ki. Birlikte bir şeyler kazanmak, bir şeyleri kutlamak önemli bir olay. Neticede 9 sene sonra gelen bir kupa ve bundan sonrası için bir basamak olur, bir ilk adım olur diye umuyorum ben de. Benim keyfim yerinde. Maç beklediğimden çok daha iyi geçti. Çok daha rahat geçti. Ben o hepimizin üzerine sinen olumsuzlukla hani bundan kurtulmak mümkün değil tabii işte. 9-10 seneki başarısızlık üst üste binince hani bunu da kaybederiz. Bir finalde Emre Belözoğlu'nu da kaybederiz illaki falan diye maçı izlemeye başladım. Beklediğimden çok daha iyi. Çok dominant bir Fenerbahçe. Maçı domine eden bir Fenerbahçe vardı sahada. Tabii ilk dakikada da 50. saniyede atılan gol ve işte Başakşehir'in o defans hatasının bundaki büyük etkisi var. Maça girmekte çok zorlandılar ardından. Ve fakat bunu da sadece Başakşehir'in, yani orada Arda'nın pozisyonu takip etmesi, Arda'nın oradaki pozisyon bilinci, işte Allah vergisi yeteneğiyle oyunu okuması, oradaki çok hızlı bir şekilde karar verip uygulaması, hemen tık diye o topu Batshuayi'nin önüne bırakması falan muazzam işler. Batshuayi'nin hiç evelemeden gevelemeden çok rahat bir şekilde gol atması harika. Ardından Fenerbahçe'nin özellikle ilk yarıda oynadığı oyun harika. İşte Arda'nın 65. dakikada falan aşağı yukarı fiziksel olarak bir düşüşe girdiğini gördük. Gene pek çok defa olduğu gibi ki normal.
O ana kadar Fenerbahçe Arda liderliğinde muazzam bir oyun oynadığını gördük. Yani ilk yarıyı 5-0 kapatabilirdi Fenerbahçe. Arda ilk yarıda 3 asist yapabilirdi. Bak Alex de Souza için bunu düşünüyordum hep. Yapabileceği asist sayısının yarısına bile ulaşamadı Fenerbahçe'de. Çünkü işte Fenerbahçe'nin santrforu o kadar çok gol kaçırıyor ki yani o kadar çok asistini harcadılar ki Alex de Souza'nın, adamın kariyer istatistiklerini bozduk biz diye düşünüyorum hep. Şimdi benzer bir şey Arda için yaşamayız umarım. Çünkü dün resmen Arda 3 tane asist yapabilirdi ilk yarıda. İşte başta Valencia maalesef orada bir verimsizlik vardı dün. Valencia çok kötü oynadı. Tabii şey de var. Yani millet ondan da bahsediyor. İkinci golden önce özellikle galiba Arda'nın bir tane de ben atayım hevesiyle işte bir iki defa uygun pozisyonda Valencia'ya vermediği top var ama çokça verdi zaten. 8-9 tane anahtar pası var Arda'nın. Yani yarattığı pozisyon sayısı çok yüksek gene Arda'nın. Hani orada ben Arda çok bencilce oynadı falan diyemiyorum. Acayip paslar yaptı. Acayip driblingler yaptı gene. Oyunu yönetti. Bu Kanada işte hapsediliyor Arda falan eleştirilerine hiç katılmıyorum. Bence gayet güzel faydalanıyoruz Arda'dan, faydalandık. Yani Jesus'un Arda'yı uzun süre oynatmamasını çok eleştirdim. Yani ta Ocak, Şubat ayında Arda'nın oynamaya başlaması gerekiyordu en fazla. Sene başında fiziksel olarak hazır değildiyse bile Ocak ayında, Şubat ayında bas bas bağırıyordu. Hem takım hem Arda, ben bu takımda oynarım, Arda bu takımda oynar diye. Geç oynattı belki ama son haftalarda Arda'dan gayet güzel faydalandık ve oyunu Arda üzerine kurduk. Yani takımın lideri, saha içi lideri Arda oldu. Evet kanatta, yani kanada kayarak oynuyor. Daha çok sağ kanatta, sahanın sağ tarafında buluşuyor topla ama ya bu böyle arkadaş bak. Ya Kevin De Bruyne de kanada kayarak oynuyor. Yani dünya futbolunda bu oyunun lideri göbekte oynar muhabbeti kalmadı. Yani öyle bir klasik anlamda 10 numara kullanan kaç tane takım biliyorsunuz şu anda? Ha, şunu söylemek lazım maçla alakalı son olarak son söyleyeceğim şey. Başakşehir'in attığı gol bence gol. Ya ben o pozisyondan iptal edilmesine karşıyım. Yani o kural yanlış yorumlanıyor Türkiye'de, özellikle kaleciye dokunduğun anda faul değil yani. Orada hani kural çok özellikle kaleci topa hakimse ve sen kaleciye işte hakim olduğu topa şarj edersen bilmem ne falan gibi bir şey. Hani ya kaleci topu almaya diye çıktı. Oyuncular çarpıştı. Tamam yani bence orada faul yok. Ama o gol verilseydi de maçın sonucu değişmezdi. Çünkü Fenerbahçe çok domine ediyordu zaten maçı. Dediğim gibi farkı kaçırdı Fenerbahçe maç genelinde. Yani onu da söylemiş olayım. Söylemeden geçmeyelim bunu. Benzer şekilde Fenerbahçe'nin iptal edilen golleri var hem bu sene hem geçen sene. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Bugün de aynı şeyi söylemek zorundayım. 200 olmak lazım. Ve maç sonunda Jesus gitti. Acaba kalır mı düşünüyordum böyle %1 ihtimal olsa da diye dahi. Ama zaten hani işte 2 hafta öncesinden kesinleşmişti, 3 hafta öncesinden kesinleşmişti diye anlatılıyordu olay. Resmiyete bindi. Hani Jesus güle güle dedi gitti.
Yolu açık olsun. Benim tekrar tekrar söylediğim bir şey vardır Fenerbahçe olarak. Benim Fenerbahçe 43 yıllık hayatımda Fenerbahçe ile alakalı en büyük hayal kırıklığım Ali Koç. Ama personel bazlı olarak düşünürsek bunu, yani personel derken teknik direktör ve oyuncu bazındaki en büyük hayal kırıklığım da Jorge Jesus oldu. Yani pek çok hayal kırıklığı var. Bazı oyunculardan zaman yeteri kadar faydalanamadık. Bazı oyuncular geldi ve başarısız oldu falan ama yani Jorge Jesus kadar çok şey vaat ederek gelen, geldikten sonraki ilk 10-15 haftada, ilk 2 ay içerisinde vaat ettiklerinin de üstünde bir şey vaat etmeye başlayan, böyle ulan nereye gidiyor bu, muazzam bir şey yaşayacağız biz galiba önümüzdeki yıllar içerisinde, harika bir döneme giriyoruz gibi, Jorge Jesus dönemi yaşayacağız falan diye hayaller kurduran ve ardından oradan böyle bir korkunç bir düşüş. Büyük hayal kırıklığı Jorge Jesus. Bir video yapmak istedim aslında, böyle bir Z raporu, sezon yani Fenerbahçe özeti diye 15-20 dakikalık istatistiklerle falan filan ama ya hadi geçti artık demek lazım belki. Çok da vakit bulamıyorum o kadar sık video yapmaya. Ama çok kısaca şunu unutuyoruz. Bazı şeyleri unutuyoruz. Bir çok kısa bir özet geçmek lazım. Fenerbahçe ilk 10-15 haftalık, 12-13 hafta ligdeki ve Avrupa Ligi performansı ile muazzam şeyler vaat etti bize. Yani o günlerde deli gibi övüyorduk. Ezberleri bozuyor falan filan diye. Bu övmemiz de hani sonuçlarla alakalı skor, tabela taraftarlığı falan değil idi. Benim için en azından değildi. Ben sahada çok şahane bir şey görüyordum. Bir şey görüyordum. Yani mesela orada bunun istatistiği de var. Avrupa'da en iyi hücum pres yapan, defansını en ileride kuran ve rakibe nefes aldırmayan takım iyiydi Fenerbahçe. Bak bunun istatistiği var. Bu böyle şey laf olsun diye söylediğim bir şey değil bu. Rakip topu aldıktan sonra sen bir defansif müdahale yapana kadar kaç pas yapabiliyor, kaç pas yapmasına izin veriyorsun diye bunun istatistiği tutuluyor. Fenerbahçe bu alanda Avrupa'nın en iyisiydi. Rakibe nefes aldırmıyordu. Rakip iki pas arka arkaya yapamıyordu Fenerbahçe baskı kurmadan, bir müdahale yapmadan. Ya Fenerbahçe topu kapıyor ve direkt kaleye iniyor. Gol atıyor ve büyük bir verimle gol atıyor Fenerbahçe. Topla kaleye giriyor idi. Ya da kapamıyorsa da rakibi zamansız bir şekilde, plansız bir şekilde uzun vurmak zorunda bırakıyordu. O uzun vurulan topları da ya defanstaki oyuncular topluyor idi ya da işte rakip planlamadan zamansız vurduğu için offside'e düşüyordu. Hani klasik bir offside taktiği uygulamıyorduk. Hani rakip topu vuruyor hemen ileriye çıkalım çizgi halinde falan değil. O klasik offside taktiği değildi ama rakip bizim istediğimiz zaman uzun vurduğu için offside'e düşüyordu. Şimdi sonra birkaç şey birden oldu. Bir, bu hücum presindeki kilit oyunculardan işte başta Crespo olmak üzere verim alamamaya başladı. Fiziksel olarak düşüş yaşadı birkaç tane oyuncumuz. Ardından evet işte çok dile getirildiği gibi rakiplerin Fenerbahçe'nin oyunu çözmesi, offside'e düşmemeye başlamaları. Yani işte ekstradan bir pas iki pas yapıp belki Fenerbahçe defansının dengesi bozulduktan sonra daha planlı uzun toplara vurmaya başlamaları, risk alıp hemen işte uzun vurmak yerine biraz daha risk alıp işte bir adım gecikmeli uzun toplar atıp Fenerbahçe defansının arkasına sarkmaya başlamaları falan. Bu olduktan sonra Fenerbahçe stoperlerinin yetersizliğinin iyice ortaya çıkması ve benim tahminim biraz da hani Fenerbahçe stoperlerine güvenemediği için takımın geri kalanının ileride rahatlıkla pres yapamaması. Hani daha korkak, daha ürkek, biraz daha geriye geriye giden bir oyun oynamaya başladık bir yerden sonra. Ve o hücum pres oyunu bozuldu. Biraz sakatlıklar, biraz Jesus'un, şimdi çok dillendirilen şeyler var. Ara transfer döneminde yönetimle Jesus arasındaki anlaşmazlıklar, Dünya Kupası dönüşünde yaşanılan bazı tatsızlıklar falan. Jesus'un o dönemden sonra Fenerbahçe'yle ufak ufak bağını koparmaya başlaması kafasında. Biraz bunun da belki etkisiyle rakip analizlerinde eksik sıkıntı falan yaşamamız. Bunlar birikti ve işte Fenerbahçe'nin bir performans anlamında bir düşüşünü görmeye başladık. Abuk subuk kaybedilen, yani çok saçma şekilde kaybedilen, ligin dibindeki takımlar kaybedilen puanlar var. Derbi maçlarında işte bir Beşiktaş maçında tamamen kontrolün kaybedilmesi var. Yani açıklaması olmayan bir maç. Galatasaray maçında rakiple alakalı korkunç bir analiz, maç içerisinde gerekli hamlenin yapılmaması, taktiksel olarak Galatasaray tamamıyla bir mağlup olma hali var. Ardından beni en çok bozan şey Jesus'la alakalı yok abi gitsin dediğim ilk an, çok gecikmeli belki çoğunuzdan çok daha sonra dedim bunu ama ikinci Galatasaray maçı, yani ilk Galatasaray maçının aynısını ikinci Galatasaray maçında yaşadık daha gelişmişine. Daha ileri versiyon. Yani aynı oyun planıyla bizim aynı oyun planımızı mat ettiler. Ve ne maç öncesinde ne maç içerisinde buna müdahale etmedi Jesus mesela. Yani bu tip detaylarda işte bunun üzerine tabii transferdeki acayip başarısızlık. Bunda ne kadar Jesus'un ne kadar yönetimin etkisi var bilmiyorum ama bir yandan hani evet muazzam bir puan ortalaması, uzun süredir olmayan bir puan ortalaması. 126 gol atıldı sezon genelinde. Bence çok başarılı bir Avrupa sezonu. Senenin başında vaat edilen muazzam bir futbol var ve bir süre çok iyi oynadığımız bir futbol var ama o futbolu bir eviremedik. İşte bozulmaya başladıktan sonra bir B planı yaratamadık ya da bir A2 planı onu bir upgrade edemedik, bir yükseltemedik başka bir şeye. Yani olumlu şeyler var, olumsuz şeyler var. Ben yine de son ana kadar doğru transferlerle gelecek sene bu seneki hataları da görüp işte onları doğru düzeltmeye çalışacak bir Jorge Jesus'un işte kalması daha faydalı olur. Gelecek sene bundan ancak daha iyi olur diyordum. Ama işte bağ çok fena kopmuş yani. Kafada da bitirmiş adam olayı zaten ve hani bunu Galatasaray maçında gördük işte. Velhasıl kelam neyse gitti. Yani bir kez daha 5. senenin sonunda biz seneyi hocamız kim bilmeden, önümüzdeki seneyi kimle başlayacağız bilmeden giriyoruz. Bu da Ali Koç yönetiminin muazzam beceriksizliği ve başarısızlığı. Yani 5 senenin sonunda hala da biz bir sonraki seneye böyle bir belirsizlikle girmemiz açıklanabilir bir durum değil. Korkunç bir yönetim başarısızlığı bu. Normal bir takımda en azından, yani Jesus'la falan da devam edilmeyecekse eğer, en azından bugün Jesus'a teşekkür eden bir açıklama yayınlanır. Ardından da yeni hocamız da bu denirdi. Bu olmadığından biz şu anda mesela taraftar birbirini yiyor. Mesela ben linci uğradım Sergen Yalçın konusu yüzünden. Çünkü hani şimdi isimler dolaşıyor. Montella ismi dolaşıyor. Sergen Yalçın, Abdullah Avcı, Lucescu, Allah muhafaza yani büyük rezillik. İsmail Kartal tabii ki gene. Şimdi bak bu isimler içerisinde mesela ben Sergen Yalçın'ı anlayabilmiş değilim. Ya ben yani Sergen Yalçın isteğini de anlayabilmiş değilim. Sergen Yalçın hoca olarak da ben anlayabilmiş değilim. Yani işte Ozan Tufan başta birkaç tane oyuncu işte bu çok düşmüştü bu oyuncu, onu yeniden futbola döndürdü falan gibi böyle birkaç oyuncu özelinde bir motivasyon, bir motivatör özelliği var Sergen Yalçın'ın. Ya onun dışında bence Sergen Yalçın yani hani mesela Sergen Yalçın milli takım hocası olsun. Brezilyalıların deyimiyle milli takım hocası, çünkü milli takım hocasına teknik direktör demezler. Seçici derler ya, bu çok anlatılan bir şeydir. Yani oyuncu seçsin, kadro yapsın, hadi aslanlar oynayın desin. Çünkü yani milli takım öyle bir şey. Yani böyle çok taktik, oyun kurma bilmem ne falan filan. Ya Sergen Yalçın ben nasıl oyunu oynatabilirim? Mesela Abdullah Avcı'nın oyunuyla alakalı bir tarif kurabiliyorum kafamda. Başakşehir'de ilk döneminde şöyle oynatırdı, sonra bunu denedi, şampiyon oldu sene bunu böyle oynattı. Trabzon'da şampiyonluğu, senin ilk 2-3 ayında böyle oynarken Edin Vişka geldikten sonra şöyle oynadı falan diye tarif edebileceğim oyunu var Abdullah Avcı'nın. Maç içerisinde yaptığı hamleleri görebiliyorum, anlayabiliyorum. Bir taktisyen özelliği var Avcı'nın. Montella keza. Yani İsmail Kartal'ın tarif edilebilir bir oyunu var. Yani İsmail Kartal bugün Fenerbahçe'ye gelse ben ne oynatacağını kafamda canlandırabiliyorum bu kadroyla. Ve Sergen Yalçın nasıl bir hocadır? Hani işte eller havada hakeme itiraz eden bir hocadır. Güzel demeçler veren bir hocadır. Bir de oyuncuları motive eden bir hocadır. Bu yani. Ulan şimdi neye dayanarak bu Sergen gelirse, ya Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa Sergen gelsin. Şimdi bir medyada böyle bir lobi yapan bir grup var. Bir tetikçiler grubu var. İsmini almak istemediğim. Bir yandan çok saygı duyduğum, pek çok görüşüne katılmasam da iyi niyetli olduğundan Fenerbahçeliğine şüphe duymadığım, çok da sevdiğim, tanımasam da Murat Aşık gibi adamlar var. Onun da bir Sergen Yalçın hayranlığı var. Ben maalesef. Ama işte bu iki grubun etkisi altında kalan da bir taraftar grubu var. Sergen gelsin. Sergen. Niye Sergen? Mesela Sergen geleceğine İsmail Kartal gelsin. Yani 1000 defa tercih ederim. Yani. Ama işte bu belirsizlik dönüyor dolaşıyor olan yönetimin beceriksizliğine. Yani bir kez daha bizleri bu tartışma içerisine sokmamalıydı yönetim. Şu anda belli olmalıydı hocanın kim olduğu. Hoca belli değil, transfere başladık. Kent açıklandı.
Yani Ryan Kent hakkında pek çok insan yorum yaptı. Ben de anlatmıştım size. Yani işte Steven Gerrard sevgimden dolayı Glasgow Rangers'ı takip ettiğim dönemde işte Rangers oyuncularını biraz olsun biliyorum. Ama onun dışında hani Kent hakkında çok bilgi sahibi değilim. Ahkam kesebilecek kadar bilmiyorum Kent'i. Hiçbir zaman da size kalkıp da işte 2 tane 3 tane YouTube videosu seyredip de işte bu oyuncu şöyle bir oyuncudur falan diye ahkam kesmek istemedim. Bilmediğim şeyi söylemeyi, hani yanılabilirim ama bilmediğim konuda konuşmayı sevmiyorum. Ama yani faydalı olur mu? Olur belki. Ve fakat bak da gelecek hoca kim ve nasıl bir oyun oynatacak mı? Nasıl kanat oyuncuları istiyor? Kanat oyuncusu istiyor mu? Mesela belki de gelecek adam diyecek ki ben 5-3-2 oynayacağım. İleride kanat oyuncusu kullanmayacağım. Kanat beki kullanacağım birer tane. O kanat beklerinin de çok fiziksel gücü olan, defansif özelliklerinin fazla olan Tay gibi adamlar istiyorum iki kanada da diyecek ve biz Ryan Kent'i mesela oynatmayacağız. Yani daha 2 sene önce Steven Caulker örneği var ya. Yani Steven Caulker Jesus'un takımında olsaydı mesela forma bulurdu muhtemelen. Yani Samet'i oynatan, Gustavo'yu oynatan Jesus Caulker'ı beğenirdi herhalde diye düşünüyorum. Ama Pereira geldi ve beğenmedi ve kovdu adamı. Şimdi daha bu örnek bu kadar tazeyken tesadüf o da İngiliz vatandaşı. Hocamız belli değilken biz Kent'i nasıl transfer ediyoruz? Bir iki güne Becao açıklanacak. Bak Becao beğendiğim bir adam. Çok mücadeleci, kavgacı, iyi anlamda kavgacı. Yani saha içi, oyun anlamında kavgacı. Etrafındaki oyunculara da bu işte mücadeleci, kavgacı yönünü aşılayan, çok klasik anlamda lider değil belki ama takımın Becao ile birlikte kavga ettiğine tanık olacaksınız mesela gelirse eğer. Defans toparlayıcı etrafındaki mesela Lopez'in performansını daha da arttıracaktır ki zaten çok beğeniyoruz. Perez'in, pardon, Lopez deyip diyorum adama. Luan Perez'in. Perez'in performansını arttıracaktır. Atilla kalır mı? Atilla ile ikame mi olur birbirleri bilmiyorum ama hani Atilla kalırsa eğer Atilla'nın performansını arttıracaktır. Önündeki orta saha oyuncusunun performansını arttıracaktır Becao. Fenerbahçe'de çok kart görme olasılığı var. Çünkü Fenerbahçe'ye çıkan, Galatasaray'a çıkmayan kartlar konusunda hani Galatasaray'a gitse görmez, Fenerbahçe'deyken görür o kartları. Tek endişem o. Ama Becao'dan memnunum. Ve fakat gene aynı soru. Yani neye göre alıyoruz Becao'yu? Hocamız kim? Biz Fenerbahçe olarak gelecek sene de işte mesela İsmail Kartal Fenerbahçe'si gibi biraz daha oturarak, biraz daha geride mi oynayacağız? Yoksa Jesus'un anlaşılmaz şekilde çok ileride kurduğu defans hattının benzerini çok ileride mi kuracağız? Defans hattı nasıl kurulacak? Üçlü mü oynayacağız? Dörtlü mü oynayacağız? Nasıl oynayacağız? Bilmeden neye göre transfer yapıyoruz? Hangi futbol aklı oluyor bu oyuncuları? Bunu bilmiyorum. Bu çok saçma. Transferle alakalı transfer konusuna girmişken şunu söylemem lazım. Siyaset yapma Barış kategorisinden. Dilim döndüğünce ben de pek çok başka insan gibi sizlere bazı şeyleri anlatmaya çalıştım seçim öncesinde.
Nasıl son 10 yıl içerisinde AKP iktidarının ekonomiyi akla mantığa bilime sığmaz şekilde dibe sürüklediğini, Türk lirasını nasıl pula çevirdiğini, Türk lirasını nasıl dünya üzerindeki her para birimine karşı acayip bir şekilde değer kaybeden bir hale getirdiğini, ekonomiyi nasıl bir bataklığa sürüklediğini falan anlattığım gibi seçim sonrası yani şu bugünkü durum korkunç. Zaten her halükarda önümüzdeki sene bizi bir kriz bekliyor. Ama seçimi bir kez daha Erdoğan kazanırsa korkunç bir ekonomik buhran bekliyor Türkiye'yi diye anlatmaya çalıştım. Ben zaten ateş olsam cürmüm kadar yer yakarım. 3 kişi dinliyor beni ama hani elimden geldiğince. Olmadı. Ve beklediğim yere doğru gidiyoruz şu anda. Şu anki gördüğünüz durum sadece başlangıç. Ama şu anki gördüğünüz durum, bak bugün resmi çekersek 5 sene önce Ali Koç başa geldiğinde Euro 5 lira civarlarındayken bugün 25 lira. 5'e katlandı. Bak 5 senede 5'e katlandı. Yani Türk lirası deli gibi değer kaybediyor. 5 sene öncesine göre oyuncu maliyetleri, oyuncu maaşları, bonservisleri artıyor. Yani 5 sene önce 2'ye mal olan oyuncuya bugün 3-4 vermek zorundasın. Yani genel olarak piyasa artıyor dünyada. Şimdi hem euro bazında artıyor piyasa hem de euro Türkiye'de 5'e katlanmış iken. Mesela Zaha adı geçiyordu. Zaha'nın adı geçtiği anda ben dedim ki, yani tweet attım Yağız Sabuncuoğlu haberini yaptığı zaman ki hani başarılı muhabirlerdendir Yağız Sabuncuoğlu. Piyasayı bilen adamlardandır. Boş konuşmaz yani genel olarak. Ama ulan yani Zaha'nın gelmesine imkan yok Fenerbahçe'ye. Neden imkan yok? Crystal Palace'ın en çok para kazanan oyuncusu. 8 milyon euro falan gibi para kazanıyor yıllık. Tamam vergi mergi bilmem ne falan eyvallah ama Crystal Palace tutmak istiyor. Daha yüksek para teklif ediyor. Takımın en yüksek oyuncusu, alan oyuncusu tutmak istiyorlar. Daha da yüksek para teklif ediyorlar. Zaha kabul etmiyor çeşitli nedenlerden. Başka takımlara bakıyor. Newcastle'da adı geçiyor, Tottenham'da adı geçiyor, Wolverhampton'da adı geçiyor. İngiltere'de isteyen bir sürü takım var. Bonservisi de elinde bu adamın. İtalya'da isteyen bir sürü takım var. Atletico Madrid'de adı geçiyor. Ya Suudi Arabistan'da adı geçiyor. Suudi Arabistan zaten abuk subuk paralar. En son Kante'ye 100 milyon saçtılar falan. Hani Arabistan'a gidecek dedikodusu çıktı geçen hafta. Dün bugün Paris Saint-Germain'le adı geçti. Paris Saint-Germain kadroda düşünüyor. Yani muhtemelen 10-15 maç oynatırız. Şöyle faydalanırız falan gibi planlamalar var. Onlar çok detaylı planlayan kurumlar, kulüpler bunlar. Yani şimdi bu adama Fenerbahçe ne verecekti? Mesela 10-15 milyon imza parası üstüne de 7-8 milyon euro falan gibi bir yıllık maaş vermesi lazım Fenerbahçe'ye ki getirebilsin. Yani Zaha damarımı kessen sarı lacivert takar, ben hayalim Fenerbahçe oynamak falan diye Fenerbahçe'ye gelmeyecek illa ki. Nasıl mümkün abi bugünün ekonomisinde euro 25 lira olmuşken muhtemelen yılbaşına kadar 30'u geçecekken. Fenerbahçe taraftarının dönüp de böyle büyük isim, işte büyük paralar, işte Ali Koç kesenin ağzını açacak, kafayı kırdı, büyük para harcayacak, yıldız gelecek falan filan beklentisi içerisinde olmasını anlamıyorum açıkçası. Benim beklentim bak işte hani Kent, Becao falan, bak bu ayar bile böyle gayet yüksek ayarlar aslında. Bu ayarlarda ama doğru yani Kimse hocamız artık. O hocanın oyun planında böyle cuk oturacak doğru dişiler, yani işe yarayacak belli plan program dahilinde doğru transferler yapalım. Bana yeter. Ben böyle isim peşinde değilim. Dzeko, Edin Dzeko transferi konuşuluyor mesela. Şimdi, şu anlamda manalı isim transfer yapacaksak, marka transfer yapacaksak ancak Dzeko, yani 38 yaşındaki adamı alabiliyoruz ancak belki. Belki. Bu küçümsemek için söylüyorum bu arada. Dzeko benim 15 yıldır büyük hayranlıkla izlediğim, keşke Türkiye'de olsa Türkiye Ligi'nin tozunu dumanı attırır diye baktığım isimlerden, birkaç isimden bir tanesi. Keşke Fenerbahçe oynasın diye. İtalya'da bu sezon oynadığı oyunu oynasa, hani bu biten sezondaki Dzeko Fenerbahçe'de muazzam işler yapar. Ama bak 38 yaşında bu adam ve 27'den 28'e geçerken, 25'ten 26'ya geçerken, 28'den 29'a geçerken, 30'dan 31'e geçerken belki büyük farklar olmaz. Hatta fark olmaz belki. Ama 35'ten sonra aynı değil arkadaş. Ya ben 43 yaşında bir adamım. Ben 35 yaşından beridir her sene hani 6 ay öncesine göre kendimde değişiklik fark ediyorum. Yani artık çok daha dikkat etmem lazım. Daha düzenli spor yapmam lazım ki şekli şemali koruyabileyim diye. Yani eskiden deli gibi yiyip içerken şimdi mesela dikkat etmek zorundayım. Çünkü hemen gösteriyor vücut. Yani kimse tabii ki bu herkes aynı değil. Tabii ki atlet insanla normal insan aynı değil. Ama kimse daha iyiye gitmiyor zamanda. Zaman hepimizi yeniyor yani. Şimdi 38'den 39'a geçerken Dzeko ile alakalı benim endişem şu. Şu anki haliyle 2 gün önce gördüğümüz Dzeko Fenerbahçe çok iyi iş yapabilir ama biz Ekim ayında şunu da diyebiliriz, bak risk bu. Ulan daha bu adam birkaç ay önce ne haldeydi, şimdi ne halde? Öyle bir düşüş yaşayabilir bir tatil dönemi sonrasında artık 38'den 39'a geçerken. Yani bu kadar yaşlı oyuncuyu almayı ben o yüzden büyük risk olarak görüyorum. B planı olarak veya işte kadroda biz daha iyisini, az santraforumuz başkası olacak ama Dzeko'dan da faydalanırız falan diye alabiliyor olsak, öyle paramız olsa belki, ama öyle paramız olduğunu da zannetmiyorum işte demin anlattığım nedenlerden dolayı. Yani Fenerbahçe'nin gelirine, Türkiye Ligi'nin gelirine, yayın gelirlerine komik paralar var artık. Euro'ya vurduğun zaman ya bizim transferdeki beklentilerimizi tamamen değiştirmemiz lazım taraftar olarak. Çok acı bir tecrübe bekliyor bence bizi. Böyle işte Zahalar bilmem neler falan bekleyen taraftarı çok acı bir transfer dönemi bekliyor bence ve bu Ali Koç yüzünden değil. Bu Türkiye'nin ekonomisi yüzünden. Ali Koç çok kötü bir başkan. 80 tane yanlış transfer yaptı. Bu ayrı konu. Ama artık dönüp de pahalı transfer yapma falan dönemi de yok yani. Kusura bakmayın. Velhasıl kelam çok konuştum. Aslında hani Şampiyonlar Ligi finali ve işte oradaki organizasyonla alakalı söylemek istediğim şeyler de vardı ama belki onunla alakalı ayrı bir video yaparım belki güne kadar. Dünyada bayağı bir yankı oldu Şampiyonlar Ligi finaliyle alakalı. Ve bir önden bir teaser vermiş olayım size. Organizasyonla alakalı korkunç şeylerden bahsediyor. UEFA'ya büyük isyan var. Niye İşte bu kadar kötü bir organizasyon niye böyle kötü bir stadyumda Şampiyonlar Ligi finali düzenlendi diye. İşte tweet attım onunla alakalı, görebilirsiniz tweette. Independent'ta makale yayınlandı. Pek çok taraftar, pek çok gazeteci yazıp duruyor o günkü organizasyonla alakalı sıkıntıları, stadyumdaki sıkıntıları falan. Facianın eşiğinden dönüldü falan diyenler var. Türkiye'de bunların hiç konuşulmadığının farkındayım. O yüzden bununla alakalı konuşmak istiyorum ama video çok uzadı. Artık keseyim bunu. Başka videoda konuşuruz. Transferle alakalı daha uzun uzun konuşacağız. İlla ki önümüzde öyle bir dönem var. Ve işte hoca adaylarıyla, hoca belli olsa hocanın kendisiyle alakalı da konuşacağız illa ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Tekrardan kupa için tebrikler.